Yırtıcıları avlanırken izlediğimizde avın hep başarılı geçeceğini sanarız. Ancak işin aslı bundan çok farklı. Çoğu zaman başarılı olamıyorlar ve genellikle karınlarını doyurmak için günde birçok kez avlanmak durumunda kalıyorlar. Eğer altta kalan tarafı tutmayı seviyorsanız o zaman bu video tam size göre. Çünkü bugün sizler için diş gösteren yırtıcıların çuvalladığı ölümcül anları derledik. Başlıyoruz. Katil sincap. Yılanlar yavru tarla sincaplarını yemeye bayılır. Özellikle de sadece birkaç aylık olanları. Yetişkin tarla sincaplarının genellikle yılan zehrine karşı bağışık olması da bu durumda önemli bir etken. Ancak saldıran taraf her zaman yılan olmuyor tabi. Agresif tavırları sergileyen görmüş olduğumuz sincap ve yılana saldırmak için fırsat kolluyor gibi. Bunu anlayan yılan sincaba bir hamle yapsa da ıskalıyor. Devamında ise sincap yılana saldırarak onu vücudunun tam ortasından ısırıyor. Yılan hemen savunmaya geçip kıvrılsa da bizim sincapın pes etmek gibi bir niyeti yok. Minik kemirgen nihayetinde yılanı çalılara çekmeyi başarıyor ve muhtemelen orada diğer sincapla beraber yılanın işini bitiriyorlar. Yılan ve sincap kavgalarının nasıl sonlanacağını öngörmek imkansız. Bunu bu videoda daha iyi anlıyoruz. Baksanıza, sincap sakız çiğner gibi yılanın kuyruğunu çiğniyor. Sokağın ortasında patlak vermek üzere olan bir mevzuya bakıyoruz. Yılan da sincap da birbirlerinin farkında. Acaba ilk hangi taraf hamle yapacak? Saldıran taraf sincap oluyor ve yılan sincapın saldırılarına pek karşı gelemiyor. Sincap onu ardı ardına ısırıyor. Görünüşe göre bugün karnı doyan taraf sincap olacak. Köpekler ve kertenkele. Bu iki köpek bir ağaca tırmanmaya çalışan bu kertenkeleye denk geldiğinde onu kuyruğundan ısırıp aşağı çekiyor. Kertenkele oldukça büyük ve can havliyle ağaca sarılıyor. Kertenkele tam ağaca tırmanıp kaçacak ki sağdaki köpek onu tutup yakalamayı başarıyor. Bunu kaydeden insanlar muhtemelen köpeğin sahipleri ve bu davranışı hiç hoş karşılamadığımızı söyleyelim. Köpekler ve kertenkelelerin pek iyi anlaşamadığı kanaatindeyiz. Bu videoda ise bunu açıkça görüyoruz. Köpekler zavallı kertenkelenin etrafını sarmış ona zorbalık yapıyorlar. Hatta bir noktada büyük köpeğin kertenkeleden sağlam bir ısırık aldığı görülüyor. Kertenkele ise ne yapsın? Güç bela hayatta kalmaya çalışıyor. Biri bunu neden video çeker anlamıyoruz. Yahu kovsana köpekleri. Babun ve timsah. Bu görüntülerde bir grup maymunun ufak bir timsahın başına üşüştüğü görülüyor. Ancak bu maymunlar timsahın üzerine aynı anda çullanıp öyle dövüşecek kadar cesur değiller. Arada bir iki tane alfa yok değil. Bizim alfalar öne atıldığı zaman diğerleri de onları takip ediyor. Bu videoda ise bir babunun bir timsahın çenesinin ucunda yaşam mücadelesi verdiğini görüyoruz. Babun oldukça güçlü duruyor. Özellikle de timsahın nedenli sert ısırdığını düşünecek olursak. Zavallı babun bir şekilde timsahın ağzından kurtulmayı başarıyor ancak ağır yaralanmış gibi ve muhtemelen hayatta kalamayacak.
Leopar. Bu genç leopar toprak yolun kenarındaki bir varanus kertenkelesine denk geliyor. Ne yapacağına tam karar verememiş. Kertenkele kuyruğuyla leopara birkaç kez vurmaya çalışıyor. Leopar ise araya bir iki pati darbesi sıkıştırma derdinde. Leopar en sonunda gözünü karartıyor ve kertenkelenin boynuna atılıyor. Ah, şimdi oldu. Bu görüntülerde ise hem kadrajdaki leopar hem de kamerayı tutanlar ters köşe oluyor. İlk başta av konumundaymış gibi görünen sürüngen beceriksiz leoparı tepetaklak ediyor. Kertenkele yoluna devam ediyor ve leopar avcunu yalamak üzere ağacın arkasına geçiyor. Bu görüntülerde civcivlere göz koyan bir kartal ve bu durum karşısında çılgına dönen bir tavuk görüyoruz. Anne tavuklar yavrularına karşı aşırı derecede korumacıdır ve mevzu bahis yavruları ise kendinden çok daha büyük ve güçlü hayvanlara kafa tutabilirler. Burada tavuğun kartalı nasıl da kovaladığını ve etekleri tutuşan kartalın nasıl pır diye kaçtığını görüyoruz. Bu kartalsa doğrudan tavuk ve yavrularının yanına iniş yapıyor. 3-5 saniye ya geçiyor ya geçmiyor, bizim tavuk deli moda geçerek ortamı iyice gerginleştiriyor. Kartal biraz R yapar gibi oluyor ancak tavuğun taviz vermek gibi bir niyeti yok. Bahsi geçen kartalın biri Harpia kartalı, yani dünyadaki en güçlü kartallardan biri olduğunu söyleyelim. Yani bir dövüş durumunda tavuğun işi hiç de kolay olmayacaktır. Ama bizimki oldukça cesur ve yavrularını kartala teslim etmek gibi bir niyeti yok. Nihayetinde ise bir adam gelip kartalı oradan alıyor. Şu tavuğun kartalla nasıl dövüştüğüne bir baksanıza. Yani bilmesek yırtıcı olan kartal değil, tavuk diyeceğiz. Meğersem bu tavuklar neymiş ha? Harpiya kartallarına güçlü dedik fakat alemde şamaroğlanına dönmüşler, haberimiz yok. Baksanıza bir tembel hayvandan bile tokat yiyorlar. Burada önemli bir ders var. Bir tembel hayvan bile olsa vahşi doğadaki büyük hayvanları avlamanın kolay bir yanı yok. Yani tokat atıyor dedik şimdi ama tokat demeye bin şahit ister. Yaban köpekleri. Safariye çıkan bu grup hayatları boyunca unutamayacağı bir görüntüyle karşılaşıyor. Bir grup yaban köpeğinin kocaman bir ceylan sürüsünü avlamasına şahit oluyorlar. Devamındaysa bir antilop ve yavrusuna denk geliyorlar. Köpeklerin kovaladığı antilop kendini suya atıyor. Sudaysa su aygırı gibi küçük bir problemle karşı karşıya geliyor. Yani anlayacağınız nereden tutsan elinde kalıyor gibi bir durum. Sudan çık, köpeklerden kaç, suya gir. Sudan çık, köpeklerden kaç, suya gir, su aygırından kaç şeklinde birkaç saat geçiren antilop en sonunda yaban köpeklerinin pes etmesiyle olaydan canlı bir şekilde kurtuluyor. Bu yaban köpekleri yaralı bir Afrika antilobunun başına üşüşmüş durumda. Bu esnada muhtemelen annesi olan diğer bir Afrika antilobuysa onu korumaya çalışıyor. Köpekler gergin. Eğer bu şekilde devam ederlerse kendilerini olmak istemeyecekleri bir konumda bulmaları mümkün. Eğer yaralı antilopa ulaşacaklarsa ilk olarak sağlam olanı indirmeleri gerekiyor. İşleri pek yaver gidecek gibi değil. Bu yaban köpekleri ise bir aslan yavrusunu gözlerine kestirmiş haldeler. Köpekler her ne kadar sayıca üstün olsalar da anne aslan onları savuşturmaya çalışıyor. Yavru aslan bir şekilde kaçmayı başarıyor ve sonraki gün yaralı bir halde tespit ediliyor.
Anne aslansa uzanmış rahatına bakıyor. Etrafındaki yaban köpekleri hiç umrunda değil. Ancak köpekler de ona bulaşmıyor çünkü aslana gereğinden fazla yaklaşan ilk köpeğin başına neler geleceğinin farkındalar. Buradaysa aynı filmi farklı oyunculardan izliyoruz. Bir anne aslan, bir yavru aslan ve karnı aç yaban köpekleri. Anne aslan kahramanca köpeklerden birini deviriyor. Bu esnada diğer tüm köpeklerin dikkati anne aslana çevriliyor ve yavru aslana kaçma fırsatı doğuyor. Köpekler dağılıyor ancak yavrunun nerede olduğunu bilmiyor gibiler. Anneden hırslarını alamayıp ona sataşmaya devam ediyorlar ancak bu epey riskli bir hareket. Aslan ve bufalo. Burada yürek yemiş bir aslan görüyoruz desek yeridir. Kendisinden hem fiziken hem de sayıca üstün olan bufalolara böylesine kafa tutması akıl kârı değil. Ancak yerdeki bufaloyu da sağlam yakalamış halde. Bufaloyu tam boynundan ısırıyor ve bufalo boğulmak üzere. Bufalo sürüsünün üyeleri bu durumdan hiç memnun değil gibi. Anlam veremediğimiz şey ise bufaloların neden hala aslana karşı bir hamle yapmadığı. Ancak aslanın suyu ısınıyor ve bunun o da farkında. En sonunda bufalolardan birinin ufak bir hamle yapmasıyla gitme vaktinin geldiğini anlıyor ve oradan uzaklaşıyor. Bu görüntülerde ise iki bal porsuğunun bir aslan sürüsüyle dövüştüğünü görüyoruz. Aslanlar sayıca üstün ancak bu bal porsuklarının pek umrunda değil gibi. Bunların ne kadar manyak hayvanlar olduğunu biliyorsunuzdur. Aslanlar baktılar bal porsukları kolay lokma değil, çektikleri zahmete değmeyeceğine karar veriyorlar. Attıkları taş, ürküttükleri kuşa değmiyor. Bu erkek aslansa kolay lokma olacağını düşünmüş olacak ki bir bal porsuğuna karşı hamle yapıyor. Ancak bizim bal porsuğu aslanı görünce kendini birden deli deli yapıyor. Aslan ne olduğunu şaşırıyor ve tam bu esnada bal porsuğu erkekliğin %90'ı kaçmaktır deyip topukluyor. Ancak aslan kararlı gibi. Kaçan avını kısa bir süre kovalıyor. Sonrasındaysa değmez deyip geri çekiliyor. Bal porsukları oldukça küçük olmalarına rağmen bir aslan sürüsünün çil yavrusu gibi dağılmasına yol açabilir. Bilmeyenleriniz için söyleyelim. Bu hayvanlar aslandan bile korkmayacak kadar cesurdur. Ekranlarınızdaki genç aslanlar tam da bal porsuğunu daha yakından tanımaya teşebbüs ediyorlardı ki onun patlamak üzere olan bir bomba olduğunu fark ettiler. Aslanlar bal porsuğundan korkuyorlar. Bu yüzden ona karşı şanslarını denemiyorlar. Yani herhangi bir aslan kafasına koydu mu bir bal porsuğunu pekala öldürebilir ancak nedendir bilinmez, uğraşmıyorlar. Bu aslan bir zebrayı kıskaca almış ve avı noktalamak üzere gibi duruyor. Ama zebra birdenbire ayakları üzerine çıkıp aslanı ittirmeye başlıyor. Aslan bu dövüşten galip ayrılır mı bilemiyoruz. Zebralar güçlü hayvanlar ve onları avlamak sanıldığı kadar kolay değil. Puma. Bu puma aşağılarda bir jaguar tespit ediyor ve yüksek bir yere çıkıyor. Doğru anı bekleyip jaguarı pusuya düşürüyor ve böylece ikili kanlı bir dövüşe başlıyor. İşler kızıştı. Jaguar tam da kaçma girişiminde bulunurken puma tekrar üzerine atlıyor. Aynı iki büyük kedinin yapacağı gibi kavga ediyorlar ve puma jaguarı korkutup kaçırmayı başarıyor. Bu pek olağan bir durum değil.
Buradaysa bir panterin bir kara kulağa kafa tuttuğunu görüyoruz. İşte bu olağan bir durum. Ancak boyut olarak panterlerden küçük olmaları kara kulakların korkak olduğu anlamına gelmiyor. Demek istediğimiz, jaguar rakibine hamle yaptığında daha da iyi anlaşılıyor. Karakulak pantere karşı gelmeyi başarıyor. Panter geri çekiliyor ve karakulak kaçıyor. Burada karizmatik ve tombul bir Amerikan porsuğunun bir panteri nasıl kovaladığını görüyorsunuz. Panter, porsuğun kafasının bozuk olduğunu fark edince onu daha fazla rahatsız etmemeye karar veriyor.